Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda yine Dark Orbit'teyim. Fakat dünkü videonun üstüne gelen o kadar güzel yorum, o kadar beğeni ve o kadar izlenmenin üstüne ben de bugün bir Dark Orbit videosu daha patlatayım dedim. Fakat bugünkü Dark Orbit videosu bugüne kadar çekilmiş, yani daha doğrusu sıfırdan başlayıp da gelişme açısından çekilmiş en en güzel ve en anlamlı ve dolu dolu bir video olacağına eminim arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl konumuza. Dün yaklaşık olarak 300-350k uridium harcamış olabiliriz. Fakat ben durdum mu? Hayır. Biraz kendim kastım, biraz yardım aldım ve bir kod kullanarak arkadaşlar bir paket aldım. Hani kendinizi şaşırırsınız ki şu anda paketin içeriğini ben bile bilmiyorum. Yani şu anda hesaba videoyu başlatmadan önce kendim girdim. Hani hangara tıklamadım bile arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi 446.000 uridium var. Yani şaşırdım açıkçası. Yani aldığım pakette uridium yazmıyordu. Hatta size şöyle aldığım paketi göstereyim. Yani sadece bana mı özel, herkese var mı bir fikrim yok şu. Hani aldığım paket bu. Hani ama burada yazanlar dışında birçok şey varmış ve bunu gerçekten ama gerçekten çok şey öneriyorum. Yani sıfırdan başlayanlara öneriyorum. Ha diyorsanız ki abi benim nakitim yok. Çünkü bu paket yaklaşık olarak bir 209 TL gibi bir fiyat. Hatta size şöyle paketin içeriğini göstereyim. Göstereyim onu, zaten sahip olman tamam, zaten sahipmişim. Yani kısacası paket 209 lira ve içinde Cyborg ve LF4 falan filan her şey var. Bence müthiş ve müthiş ötesi bir paket. Bunu bence kaçırmayın. Ama diyorsanız ki benim param yok. O konuya gelelim. Parası olmayan arkadaşlarımız bu videonun altına yorum yapsınlar. Yine bir çekiliş başlatıyorum. Şu anda bu güzel paketin üstüne ben de bir paket daha veriyorum. Bunu kazanmak istiyorsanız arkadaşlar mutlaka ama mutlaka bunun altına yorum atmanız yeterli olacak. Kanala abone olmazsanız kesinlikle bu çekilişe katılmış bile sayılmazsınız. Çünkü ben bu katılıyorum yorumlarını çekiliş sayfasını etiketlediğim zaman oradaki şartlara uygun olup olmadığınıza göre çekilişe katılmış oluyorsunuz. Şimdi gelelim artık videonun asıl can alıcı yerine. 446.000 uridiumu nasıl harcayacağım bilmiyorum. Burada Cyborg'umuz var. Yönet diyoruz. Cyborg ve burada bir dünya, bir dünya şeyimiz var. Şöyle bir saniye hemen bakalım. Ben de çünkü bilmiyorum neler olup olmadığını. Şimdi 200k X4 200.000 X4 vermiş arkadaşlar. RSB 25.000'de RSB hediye etmiş bize. Çok çok teşekkür ederiz Dark Orbit'e. Şimdi gelelim açıkçası şeye. Druid verdim mi? Arkadaşlar bu oyun burada bitmiştir. Pet de vermiş. Yani şu anda gerçekten ama gerçekten full artı full bir gemiye doğru gidiyoruz ve bunu sadece ve sadece 200 lirayla yaptık. Bunun gibi olmak isteyen arkadaşlar varsa bu videonun altına yorum atabilirler. Şu anda çok heyecanlıyım.
Gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdi şöyle cephane baktık zaten, cephane 25.000'de şey vermiş. Güzel güzel jeneratörlerimiz zaten var. Droidler hakkında tasarımımız yok. Onu da alırız. 446.000 uridiumumuz var. Bunu da çok güzel bir şekilde harcayacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane irisimiz var. 2 burada var. 7 tane irisimiz var. Güzel, güzel. Şimdi arkadaşlar birinci konfi benim her zaman ama her zaman saldırı konfimdir. Bu yüzden şöyle hemen hiç beklemeden ve sizi de bekletmeden Cyborg'umuzu dizmeye başlıyoruz. Dünkü videonun üstüne böyle bir video çekmek ve bunu atmak gerçekten beni çok çok mutlu etti. Tamam, birinci konfimiz hazır. Jeneratörler tabii ki de kalkan jeneratörler olacak. Artık bu saatten sonra gerçekten bomba gibi kasılmaya başlayabiliriz. Bu Uridium'la tasarım alacağım. Pardon, tasarım diyorum. Iris dizilimi alacağım. Aynen. Sen şimdi böyle kalabilirsin. Droidler birinci saldırı konfisiydi. O yüzden şuraya hemen saldırı konfisini diziyoruz. Ve gerçekten bomba gibi bir hesap olduğunu düşünüyorum ben. O pop sizi unutmayalım. Bunlar önemli. Şöyle siz de gelin şuraya. Sen de şuraya git. Bir dakika, yanlış. Yanlış. Sen de buraya, ben de buraya. Ve okey. Tamam, bir saniye şimdi. Geri. Şu pusat artık hani pusatı aldığımda pişman mıyım? Kesinlikle hayır. Çünkü pusatla da videolar çekeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin, pusatla da videolar çekeceğiz. Şimdi 2'den de şöyle 2 tane çıkar. Tamam. Cyborg, çünkü Cyborg alma sebebim ise %10 daha fazla hasar vermesinden dolayı. Şimdi bir saniye ama bunda gözükmedi. Bir dakika ya, ben pusatı zaten kullanmayacağım için bunun konfisini direkt silebilirim. Yani kullanmayacağız sonuçta. Şöyle bunu bir etkinleştir önce. Güzel. Bir dakika, uzay gemisi, druidler, aynen. Hop yanlış. Uzay gemisi diyoruz. Şunu şuraya atıyoruz. Şunu şuraya attık mı? Güzel. Şimdi de sanırım bir tane kalmıştı diye biliyorum ben. Aynen. Buna da bu flak aslında yakışmıyor ama neyse. O da böyle yanında küçük bir hediye gibi, sürpriz gibi kalsın burada. Petimiz varmış. Kamikaze modülü. Adamlar kamikaze modülü 3 levelinde. 3. Yani bence gayet başarılı. Bence gayet başarılı. Tamam. Birinci konfimiz, saldırı konfimiz zaten hazır. Hatta şöyle direkt dükkana girip bir bakalım. Şimdi ekstralardan günlük dosyası. Şimdi Ar-Ge de önemli. Ar-Ge de yapmamız gerekiyor. Max desek ve ne demek 200 tane alabiliyoruz? Yani ben şimdi buradan istesem 500 tane alamaz mıyım gerçekten? Bir dakika, bir dakika. Şöyle yetenek ağacı hemen. Yetenek ağacının 4 tane varmış.
Öncelikle tabii ki saldırı konfisini almamız gerekiyor. Druidler şöyle en aşağıda değildi onlar gerçi. Şurada olması lazım. Aynen. 150 bin nazar hasarını %20 ancak kalkan puanlarını %25, kalkan yılması %5 ve hızda %5 azaltırmış Burgu. Ancak kalk şeyimizi %20 arttıracağı için bunu kesinlikle ama kesinlikle almamız gerekiyordu. Druidler zaten artık alamıyoruz. Alamadığımız için pek bir önemi yok açıkçası. Yani geri kalanında yüksek ihtimal şeye harcayabilirim. Ar-Ge'ye. Şimdi 300 bin bizim Ar-Ge'miz için yeterli olacak mı? Onu düşünüyorum. Bir saniye. Tamam, bunun da çözümünü bulacağız. Bir saniye hemen pet'e giriyoruz. Ne diyor ne diyor falan filan. Tamam, bunlar boş şeyler. Şöyle hangarımızı dizelim. Hatta şöyle bir başla diyelim. Bu video uzun bir video olacak. Hiç hiç merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi şöyle aynen Cyborg'umuzu yönet diyoruz ve birinci konfimiz hazır. Tamam. Droidlerimiz hazır. Petimiz de hazır. İkinci konfimizi hız konfisi yapıyoruz. Önce şunları bir aradan çıkaralım. Tamam. Evet, dediğim gibi ikincisini hız konfisi yapıyoruz. Sen şöyle gel. Direkt şunları at. Biliyorsunuz ikinci konfisi kaçış konfisidir. Hatta konfig düzeni olarak da size ayrı çok başka bir video yapabilirim. Kanal artık tamamen neredeyse Dark Orbit videosuna dönmeye başladı. Ben memnunum açıkçası yani bu tarz bir şekilde almasından. Şimdi şöyle sizlerden başlayalım hemen. Yavaş yavaş. Yani açıkçası yani direkt şunları şöyle koyamıyor muyuz ya? Ben koyabiliyoruz diye biliyordum. Yani önceden koyuluyordu daha doğrusu. Hani şöyle basılı tuttuğunuzda arkadaşlar direkt hepsini seçtiğiniz şeyleri koyabiliyordunuz. Neyse, önemi yok, önemi yok. Şöyle dizdik, tamam. Druidlere de tabii ki de kalkanlarımızı hemen koyuyoruz. Şöyle sen de şuraya gel. Bir saniye, yanlış oldu. Sen şöyle. Zaten yeterince fazlasıyla kalkanımız mevcut. Bu arada gerçekten hesap çok çok güzel oldu. Yani şu an istediğim veya hayalini kurduğum, yani daha önce de tabii ki Cyborg'umuz vardı. Fakat eskidendi. Yani gerçekten oyunu bırakmadan önceydi ve oyunu bıraktıktan sonra da zaten bunun bir önemi kalmıyor. Şöyle şöyle jeneratöre de şöyle kalkan koyalım. Hatta birinci konfinin jeneratörlerine niye koymamışız ki? Tamam. İkinci konfimizin droidleri hazır. Uzay gemimiz de hazır. Şöyle. Tamam. Uzay gemimiz de hazır. Burguyu da aldığımıza göre artık oyunumuza başlayabiliriz. Gerçekten hasar ne kadar olacak? Ne vuracağız falan filan. Ar-Ge de yapabilirim. Bilmiyorum. Aslında ona farklı bir videoda halledebilirim. Bu arada niye birleştirde kalmış bu? Neyse, yüksek ihtimal en son birleştirmeye baktım. Şöyle burgu. Evet. Burgumuzu da aldık. Gerçekten hesap müthiş ötesi olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle çok kısa bir gerçekten hasar denemesi yapmak istiyorum.
Bir hasar denemesi var. Bence bir hasar denememiz var. Önceki pusatla arkadaşlar yaklaşık şöyle bir 3, 3.5K civarı, yani 2900 3 arasında bir şey vuruyorduk. Sen niye öyle bir şey yaptın? Bende de var yalnız bu arada. Kendine gel, bende de var. Şimdi vuruyoruz. 7.5K arkadaşlar. Yüksekten 7K'yı görüyoruz. 6K, 6-7K arası ve beslemesi 8K'yı gördük. X4 ne kadar vuracak gerçekten onu çok merak ediyorum. X4 RSB hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Hiç hiç merak etmeyin. Çok heyecanlı bir video olduğunu düşünüyorum. 35K X4. 35K. Bu hesap daha hiç kasılmaya başlamadı. RSB beslemesiz 53K'yı gördük. Evet, güzel güzel. Artık gerçekten Dark Orbit'e geri döndüğümüzün bir ismidir bu bence diye düşünüyorum. Şimdi şöyle çok fazla beklemeden hemen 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 kasılmaya başlayabiliriz. Şimdi bu arada sadece X4 ile RSB vermiş. Yüksek ihtimal bu kasılma paketidir. PvP'de 4x 6x veriyormuş. Tamam, bunun bir önemi yok. Bunun bir önemi yok. Şimdi şöyle fazlasıyla uridiumumuz var. Şimdi bu uridiumu nerede kullanacağız? Yüksek ihtimal ben açıkçası Ar-Ge yapmak istiyorum. Yani Ar-Ge benim için gerçekten önemli. Çok önemli hatta. Hatta herkes için önemli. Kısacası Dark Orbit oynayan herkes bu Ar-Ge'ye önem vermeli. Yani tamam, pahalıya patlıyor olabilir. Fakat gerçekten Ar-Ge önemli bir şey. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şeyi merak ediyorum. Bir saniye, hatta şöyle bu gide dursun. Değil mi? Tamam, sen gide dur. Şuradan ekstralar. Buradan hemen Ar-Ge'mizin günlük dosyasını max diyoruz. 200 tane çekiyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz ve pilot profiline girip bu Ar-Ge'mizi yetenek puanını değiştiriyoruz. Kaç Ar-Ge'miz var? Güzel. 5 Ar-Ge. Gerekli dosya 48. Şöyle hemen alacağız. Yine alacağız. Hop, cephane değil, ekstralar. Zaten şeyimizi almıştık. Düzenimizi, burguyu aldık. Yani şu anda ekstra bir şey gerek yok. Çünkü bu saatten sonra tamamen kasılmaya odaklanacağız. O yüzden pek bir önemi yok diğerlerinin. Şöyle hatta bir 200 tane daha çek. Yüksek ihtimal yetmeyecek. Hani onu biliyorum. Ama olsun. 621 taneden kaç tane Ar-Ge yapıyoruz? 21 Ar-Ge olmayacağız. 13 Ar-Ge. Bir dakika, 13 yani hemen hemen yaklaşacağız ama yaklaşacağız. Yani eğer pusatı almış olmasaydık şu anda 21 Ar-Ge'ydik. Şöyle bir tane daha çek. Max. Dur. 20 tane çeksek 5700. 80 tane çeksek 22.000. 60 tane çeksek 17.000. Tamam, bunu da aldık. Şöyle 5 tane 1400. Tamam. Bir tane daha alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Bir tane daha alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Olsun, pilot profili ya yetmeyeceğini biliyorum. Fakat yapacak hiçbir şey yok. 117 15 Ar-Ge olduk arkadaşlar. Yani hesapta kaç vardı? 270K, 220K civarı bir uridiumla 15 Ar-Ge olabiliyorsunuz. Haberiniz olsun.
Şimdi arkadaşlar yanlış bir şey yapmamak açısından özellikle bakıyoruz. Şimdi gemi gövdesine 2 tane veriyormuşuz bu arada. Gemi gövdesi bize ne sağlıyordu? Darbe puanı sağlıyordu. Şu anda bizim darbe puanımız 374K mı? Gerçekten mi? Yüksek ihtimal benim desteğim falan vardır ya. Şöyle desteklere bakalım. Yani %2,5. Olsun, güzel. Yani bu da neymiş? Bu yüksek ihtimal sınırsız falan mı? He, şeyden dolayı geliyor. Güzel. 374K darbe puanımız var arkadaşlar. Buna da bir tane daha verdikten sonra darbe puanımız bir dakika artmadı. Evet, şimdi arttı. 384K oldu. Hemen yanlış yapmadan gemi gövdesine 2 tane verdik. Bir tane mühendise veriyormuşuz. Bu neymiş? Tamir robotun üzerinde daha fazla. Tamam. Bir tane de mühendise verdik. Kalkan enerjisine 2 tane veriyoruz. 1, 2. Kalkan gücümüz de artmış olması gerekiyor. Evet, güzel. 129K'da kalkanımız var. Şöyle canımızı bir fullesen. Güzel. Kalkan puanımız, enerjimiz de tamam. Kelle avcısının 1'e 2 tane veriyoruz. Kelle avcısı 1. Bu 1. %2 daha fazla hasar verecekmiş. Bir saniye. Niye vermiyor? Bir saniye. Şöyle bir geçelim bir daha. Allah Allah. Bunu niye vermedi? Bir saniye. Hemen çözüyoruz arkadaşlar. Evet, çözdük. Nedeni tabii ki de şeyimizin yetmediğinden dolayı Sepron ve kredisimiz yetmiyor. Fakat artık bizim bir kredi derdimiz olmadığı için ya açıkçası çok fazla bir hasarımız var ve bu hasarı komple boşaltmak, yani boşaltmak derken yanlış anlamayın. Kesinlikle yanlış anlamayın. Şundan bir tane almak istiyorum açıkçası. 100 tane şuraya koy. X1 sıkarız yani. X1 de alamıyoruz ama hasarımız var. Bu hasar bize fazlasıyla yetecektir. Şimdi hemen kasılmaya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir 2-3. Bir 2-3 yapalım çünkü az önce bir 2-4'e uğradım fakat uğramaz olaydım çünkü 2-4'ü basmışlar. Evet, 2-4'ü basmışlar ve ben de tabii ki karşılık veremedim. Çünkü cephanemi harcamak istemiyorum. Yani fullenene kadar benim cephanem birikecek. Ondan sonra zaten gerisi gelecek. Şimdi 5 tane mordan istiyor. Bunlar bizim için basit şeyler. Hemen şöyle saldırı düzenimize geçiyoruz. 8.5K hasarımızla başarılı. Bayağı başarılı. Yani bu arkadaşımız da almış paket. İyi yapmış. Mantıklı. Mantıklı bir hamle. Şöyle arkadaşlarımıza yardım ediyoruz. Sen gel. Ha, seni almışlar. Yok, sayım ona gerek yok. Şuna vur bir tane. Arkadaşımıza yardım ediyoruz.
Şimdi aşağıda bizim görevimiz Mordon vesaire vesaire. Bizim bayağı bir görevimiz var. Ya sen ciddi misin? Bana daha böyle Developer falan yok mu yani? Bana daha güçlü bir rakip gerekiyor. Evet. Sen olursun. Gel Mordon, Mordon. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Evet, bizim petimiz de vuruyor bu arada. Evet, bizim petimiz de vuruyor. Kamikaze'miz var 3 level. Yani kamikaze'yle de uğraşmayacağız. Şu an bence hesap gayet iyi durumda. Hesaptan memnunum. Gayet memnunum. Yani memnun olmamakta düşman mı o? Şöyle biz bir X4 RSB'mizi hazırlayalım şuraya da. Belli olmaz, gelirler falan filan. Şunu düşman sandım az önce. Evet, onu düşman sandım. Şöyle bir açıl. Başka görevimiz de var. Sayımon görevimiz de varmış. Güzel, sen gel. Şöyle sen zaten orayı temizliyorsundur diye tahmin ediyorum ama bütün her yer dolu. Adamlar her yeri almışlar. Bu arada beni klanına almak isteyen arkadaşımız varsa gelirim, hiç sıkıntı yok. Beraber birlikte kasılırız. Bu arada bu niye şeye basıyor ki? Arkadaşım niye hiçbir şey bırakmıyorsunuz bana? Bana da bırakın. Bak gemimi o kadar sağlamlaştırdım. Hala bana bir şey bırakmıyorsunuz. Bence çok kötü bir duygu. Çok kötü bir şey bence bu. Bunu yapmayın lütfen lütfen arkadaşlar. Şu hasara bak. Şu hasara bak. Ver o Simon bana. Gel buraya, gel buraya. Tamam, güzel. Şöyle yukarı doğru çekilelim. Bu arada düşman gelirse sıkarım. Yani net sıkarım bu arada. Seni de alalım bir. 8.5K'ya yakın vuruyorsun. Yani başarılı. Bayağı başarılı hatta. Son bir tane Mordon derken şurada Mordon vardır diye düşünüyordum. Aynen. Bu arada Arge'mizi yapacağız. Seprumumuz ve kritisimiz yetmediği içindi. Bu da gayet normal bir şey zaten. Boss Mordon falan filan istiyor. Ivır zıvır. Bu arada zaten her gün, hatta her gün Dark Orbit demiyor fakat çoğu günler bu arada sana dalarım ben. Gel buraya. Sıkarım. Ne oldu? Hadi gel. Hadi. Sen kimsin bizim şeye basıyorsun aslanım? İşte böyle adamı kaçırtırlar. İşte böyle yaparlar adamı. Adamı yemin ediyorum geldiğine bin pişman oldu. Buraya gel. Sıkmayacağım, sıkmayacağım. Korkma lan. Ne oldu? <laughs> Adam yemin ediyorum beni gördüğü yerde kaçıyor. Güzel. Güzel. Bir görevimiz daha hazır. Boss şeye de istiyormuş. Demon da istiyor. Bu güzel oldu. Düşman geliyor şu anda. Bana doğru geliyor. Lan X1'imiz bitti. X1'imiz bitti. Olamaz. Bunu bize yapmış olamazsın bunu. Şurada, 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 aşağıda. Ulan baskın videosu mu? Kasılma videosu mu oldu?
Arkadaşım patlayacaksın. Bak ben olmasam patlamıştın şu an. Hop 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 arkadaş, pardon pardon pardon. Bu arada adam yemin ediyorum C'ye atladı direkt. Aa, artık patladın ama. Şöyle hasarı bir üstüme almaya çalıştım ama aldım. Tamam güzel. Senin götü birazcık kurtarmış olabilirim. Şuna sık, şuna şuna. Çıkmıyor ki arkadaşım. Ona sıkma be, ona sıkma, ona sıkma. Bu arada şeyimiz bitmiş gerçekten ya. Şöyle bir al ya şundan bayağı bir. Çıkacak mı acaba? Çıkmayacak. Neyse biz kasılmaya devam edelim. Bu arada gerçekten bence hesabımız çok çok güzel oldu. Resmen baskın videosu gibi bir şey çektik. Ben çok memnunum. Hesabımızda henüz hiçbir şey yok. Hiçbir emek yok. Tabii ki emek verdikten sonra hesabımızı çok çok daha güzel bir hale getireceğimizi düşünüyorum. Şöyle şuna yardım et. Sen gel. Boss Mordon yok mu ya gerçekten? Ciddi misin? Boss Mordon yok mu? Neyse. Şöyle hızlı hızlı bir açılalım şu tarafa doğru. Belki bir ihtimal bir şey, bu arkadaş da bu arada o paketten almış. Gel buraya. Güzel, seni aldım. Tamam. Bir görevimiz daha hazır olacak. Bundan da zaten 60.000 kredi verecek. Şöyle direkt X4 hatta sıkalım derken zaten hani Boss Mordon'un patlamasıyla ölmesi bir oldu resmen. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu şekilde olsun. Ben gerçekten ama gerçekten çok çok fazla eğlendim. Şöyle hemen konfimizi değiştiriyoruz. Daha hızlı gitmek için gel buraya. Hani gerçekten şunu sıkmıyor musun? Yani adam baskına gelmiş resmen. Görev yapmaya çalışıyor. Ve kimse bunu sıkmıyor mu? Ciddi olamazsın. Şöyle direkt konfimizi değiştirelim hatta. Sen şu an benim şeylerimi yemeye çalışıyorsun ama kaçacaksın her türlü yani. Her türlü kaçacaksın. Her neyse arkadaşlar, çok çok güzel bir video oldu. İnşallah bir sonraki videoda daha uzun sürede ve daha fazla kasılırız diye düşünüyorum. Bir sonraki DarkOrbit videosunda görüşmek üzere. Bu arada çekilişi unutmayın arkadaşlar. Çekilişe katılmak istiyorsanız aşağıya yoruma belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.